Pis, pis, pis. Bak burada denize merdiven dayanmış gibi görünüyor. Yukarıda kalan sular yüzünden. Bak yansımaları var ya. Sanki merdiven denizin dibine yükseliyor. Ama az da olsa balık var. Hatta burada bayağı balık var. Bu gemilerin arasında balıklar nasıl dolaşıyor ki ben anlamadım. Bak bir tanesi ta yüzeyde. İki tanesi yüzeye çıkmış. Her yer balık ya, ben anlamadım. Bu balıklar da bir garip. Kokluyorlar mı? Ne yapıyorlar kedicik bu balıklar? E sen git yakalasana şunları. Bak her yer balık. Yakala balıkları, yakaya. Yakaya balıkları, yakaya. Evet ya, harbiden balık. Balık kaynıyor deniz, baksana. Burada da kesin vardır ha. Vapur mazot kokusuna mı geliyorlar? Ben anlamadım ki. Balıklar da bir garip. Aha bu hasta kedi biraz iyileşmiş. Buralara kadar geldiğine göre. Baksana. E ne oldu, sen sağ gözün sağlamdı. Pis pis. Pis pis bir bak. Bir bakayım sana. Ya bilmiyorum ki, vahşi bir dünya. Hayvanın sağ gözü gitmiş sanki. O kedi sapasağlamdı. Halsizdi malsizdi ama. Evet. Aha. Balık tutan kedi lemur. Lemur kedi sütümüzü yedi. Sen lemur musun, kedi misin? Hangisisin? Lemur. Yakaladım seni. Niye balıkları çalıyorsun? Çalma balıkları.